Hepinize merhaba arkadaşlar. üç dört gündür video atamıyordum iş yoğunluğu sebebiyle. Ee, anca şimdi fırsat bulabildim. Halihazırda Marius etkinliği var. Onun e, bu yeni yadigarları kasmak için bayağı <laughs> enerji harcadım ama çok gelmiyor. Yani şu an elimde olanlar bunlar. Neredeydi? Heh. Yani bunlar da hız yok yani. Şu morlarda var biraz. Morları zaten direkt hız olmayanları satıyorum. Yeni grup için öyle yadigar kasıyorum. Ee, onun dışında bugün şu etkinlikten burayı da bitirdik. Burayı da aldık. Buraya bir yüz dolarlık bir yatırım yaptım. Yani şurada yirmi yedi tane odun olan paketi aldım. Ee, amacım hem buradan ödüller almak, hem buradan bu kutu gelir mi gelmez mi, gelir diyorlar, bir deneyeyim dedim. Ee, bu kutu gelirse buradan, çünkü direkt şu yıldızlı manta vatozunu alacağım. Deneyeceğim bakalım. Ee, sadece yüz dolarlık paket aldım. bir ve beş dolarlık paket duruyor. Şimdi açacağız onlu onlu. Bakalım ne gelecek şansımıza. Yani bir tane bundan, dokuz tane bundan geldi. Yani bir de ödül şeyini de bakalım. Hem bu on tane gelmiş. Bundan üç, dört, on tane de bundan. Yani şuradaki ödül listesinden hem yukarıdan on tane açtıysanız on tane ödül alıyorsunuz, hem de aşağıdan. Bu güzelmiş. Yani buradan bir tane daha kızarmış tavuk alacağız demektir. Bir dolarlık paketi de alırım gerekirse. kırka tamamlarız. Bir daha açtım. İki tane bundan geldi. iki, bir, yedi. Ayrı ayrı geliyor görüyorsunuz. Şu yüzde üçler gelecek mi? Ona, onu merak ediyorum açıkçası. Burada kırk tane garanti zaten lezzetli piliç yapmak için. yirmi kez daha kızart diyor. Bir onlu daha gönderdim. iki, dört, dört. Şu bir dolarlık paketi de alalım ya. Direkt onlu açayım. Hiç uğraşmayalım tek tek. Bir de elmasla her gün verilen iki yüz iki yüz onları aldım açıkçası. O şekilde kırka tamamladık. Sadece de yüz ve bir dolarlık paket aldım. Yani yüz bir dolar harcadım buraya.
Son onluyu gönderdim. Evet. Gördüğünüz gibi dedikleri doğruymuş. Hem bu geliyor garanti olarak. Buradan direkt pet alacağım. Yani buradan bir şey almam yani yüz dolara. Bir de tüketici kuponu diye bir şey vardı bir günlük. Dün cuma günü. Ee, onu da bitirdim. Buraya yatırım yaparak. Bir de lezzetli piliç geldi buradan. Şimdi buradan alacağımızı aldık. Harcayacağımızı harcadık. Kutumuzu da aldık. Ödül detaylarına geçmişe bakalım. on bir tane bundan almışız. Şu kutu zaten efsane. Şimdi yapacağımız işlem. yirmi altı tane bundan var. iki tane lezzetli piliç var. Yani lezzetli pilicin birine bunu alacağız mecbur. O lezzetli piliç şu olay bayağı zormuş yani. on parça alıyoruz. Mecbur bundan alacağız bir tane. Başka da o lezzetli pilici çevirebileceğimiz bir şey yok. Şimdi şunlardan birer tane şu Boboa'nın bir kopyasını alalım. Eksi iki yapalım şunu. Öncelikle şunu bir alıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi yirmi beş tane bundan var. Lezzetli pilici de buraya harcayacağız herhalde. Aa. Hmm. Full mucize dileği alasım var geriye kalanından. Burada ne var? beş taneye iki tane bunu veriyor. bir, iki, ikiye bunu, aa, bu da alınabilir. Bir de pul olayı var. Pulda ne varmış? Şey var mı burada? Ama burada bu kadar çıkaramayız ki. Şeyi takas edebiliyor muyuz? Şundan iki tane verirsek bir bundan alıyoruz. beş tane verirsek aa, bunu tamamlayabiliriz. Şu pulda ne varmış merak ettim. Bunu alabilirim arkadaşlar. Direkt hiçbir şey almadan sadece pul alabilirim. Murongjing var mı? Ya da Giselle. Murongjing var. Murongjing'in pulunu e, dört yıldız yapabilirim. Şimdi lezzetli pilice bir tane mecbur bundan alacağım. Başka alınabilecek bir şey var mı? Ben göremedim. Yok. Bir tane de bundan alalım. Ne yapalım yani? Ya da bu kalsın şimdilik. Şimdi bize ne lazım pul için? Aslında bu da iyiymiş de. bir, iki, iki. Bundan kaç tane alabiliyoruz? Ama yok ya, pul alalım. Şu pul. Benim Murongjing'in pulu kaç şeydi?
Buna bakayım. üç yıldızlı herhalde. Tedavi artacak. Yetenek hasarı artacak. Aslında Giselle olsaydı çok iyi olurdu. Yetenek hasarını art, e, hasar azaltması sağlayacak. Vesaire. Bence bu pulu alalım. Karar verdim. Şimdi tekrar geldim. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Daha kutuyu da açacağım. Oradan peti de iki yıldız yaparız. Şimdi bize ne lazım? Şu pul için on tane bundan lazım. on tane de bundan lazım. iki tane, sekiz tane bundan çevirsek on yedi kalacak. on tane de şundan çevirsek, on tane de ondan çevirsek yedi tane kalacak. Bu şeyden üç tane eksik kalacak. Bu pulu alabilmem için beş dolar daha vermem gerekiyor. Yaptığım hesap bu şekilde. Şunu da alayım. Neyse bu kalsın şimdilik. Artık ona değer mi değmez mi? Buradan kaç tane mucize dilek alabiliyoruz? altı tane şundan alabiliyorum. yirmi dört taneyi de çevirsem on iki tane daha alabiliyorum. yirmi tane mucize dilek de alabiliriz bu arada ama değmez bence. yirmi tane mucize dileği ne yapacağım? Şuradan şu pulu almaya çalışacağım. Murong Jing'in pulunu. En mantıklısı bu gibi duruyor. Şimdi şuradan aldığımız kutu nerede? Heh. Buradan bir kere şunu seçelim. Bu arada bu şu Phoenix'i de şey yaptım. beş yıldız yaptım. Buradan şu peti seçeyim. Onu da bir yıldız yapalım artık. Şu yıldızlı mantava tozunu. Bunu da seçtim. Şöyle gelelim. Şimdi bunu beşe yürütmeye çalışacağım. Şunu beş yıldız yaptım. Bu beş yıldız oldu. Sıra bunda. Bunu da ilerletelim artık. Lazım. Dediğim gibi bu e, etkinliği göstermek için şey yaptım. E, bu etkinliği ben tüketici kuponuyla beraber yaptığım için buradan çok şey kazandırdı bana. Buradan büyük ihtimalle şu lezzetli pilici zaten bunu harcayacağız. Başka bir alternatif yok. Bir tane daha gelir mi bilmiyorum. Şansa lezzetli piliç. Gelse de yine bunu alacağız. Her türlü şunu alıyorum. Çanta dursun. Biriktirdikçe artık bunu Giselle ya da Murokjing'e X beş yaparız. Bana şimdi yarın iki yüze bir tane daha alacağım. Belki mor gelebilir. Bir tane mor gelirse direkt şey, sarı da gelebilir belki. Sarı gelirse direkt kurtarıyor. Kurtarmazsa da şuradan bir sarıyı alacağım ve dört hakkı alacağım artık beş dolara. Yapacak bir şey yok.
Buradan şu pulu almam lazım. Bunları takas edeceğim. Hatta şöyle, ama neyse yarın çıkana göre takas ederiz. Dediğim gibi yapacağım şey şu pulu almak. Bu pul da bayağı iyi. Murong Jing'e dört yıldız basarız. Aslında Beatrix'e de üç yıldız basabiliriz. Hasarı arttırıyor ama yapacak bir şey yok. Neyse. Amacım size etkinliği göstermekti. E, mantıklı bir etkinlik. yüz bir dolara ve her gün iki yüz elmas vererek hem pet aldım hem pul alacağım falan filan, bayağı mantıklı. Hatta yüz altı dolara pul da dahil hep, hepsini neredeyse alabiliyoruz. Bir de ekstra şu çantayı aldık. Bu kalsın. İleride başka etkinlikler gelince beş parça yapınca, yani elli parça olunca bunu da şey yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.